Merhaba arkadaşlar. Bugün B Y D otomatik aracımızın, biz eğitimlerde otomatik araç olarak B Y D'yi kullanıyoruz. Aracımızın nasıl çalıştırdığı konusunda şöyle bir bakacağız. Çünkü ad-, adaylarımız bunu çok soruyorlar. Araçta zaten anahtar var ama anahtar aracı çalıştırmak için kullanılmıyor. Aracın içerisinde olması bizim için yeterli. Şöyle baktığımızda aracımızın start düğmesi zaten şurada. El frenimiz burada. Viteslerimiz bu. Biz aracımızı çalıştırırken tüm araçlarda olduğu gibi zaten ayağımızın altındaki pedallara bakacak olursak geniş olan pedal fren, sağ taraftaki pedalımız gaz pedalımız. Öncelikle fren pedalımıza şöyle sonuna kadar dokunuyoruz ve start düğmemize şu şekilde basıyoruz. Aracımız gördüğünüz gibi çalıştı. Ekranımız da açıldı. Ekran açıldıktan sonra zaten vitesimizi, şu anda park durumunda olan vitesimizi tutuyoruz. İleriye gideceksek eğer D'ye alıyoruz. Ve zaten şurada ışık yandı görünüyor. El freninin düğmesini indiriyoruz ve aracımız artık hareket durumuna geçiyor. Bu şekilde aracımızı harekete geçiriyoruz. Ve geldik yeniden park etmek moduna geçeceğimiz zaman vitesimizi öncelikle D'den N'ye ittiriyoruz. N oldu. Bakın şurada da zaten ışık yanıyor. Ekranımızda da N sembolünü görüyoruz. Sonrasında park için park moduna alıyoruz. El freni düğmemizi çekiyoruz. Aracımızı sonrasında stopluyoruz. Fakat çok da el freni düğmesini çekip indirmeye gerek yok. Zaten otomatik olarak kendisi bunu yapıyor. İndirip çekmek zorunda değiliz. Stopladığımız zaman da aracımızı kapatmış oluyoruz.